Selam millet. Kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle TikTok'ta görüp satın almak isteyeceğiniz şeylere bakacağız. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram adresime bekliyorum. Lütfen oradan beni takip edin. Bu videoda like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de sıfır T L'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Uzun zamandır şiir okumuyordum. Bunu bekliyorsunuz biliyordum. Artık ara sıra şiir okurum. Kanala abone olursan mutlu olurum. Ne bu? Bir kargo gelmiş, bakalım ne çıkacak. Ha, ben bunu bir yerlerde gördüm. Evet, ben bunu görmüştüm. Şu an tek yapmamız gereken e, beynimizi buna ihtiyacımız olmadığını ikna etmek.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Benim buna ihtiyacım yok. Yani bunu satın almama da gerek yok. Ha, güzel görünüyor olabilir. Böyle su gibi alevler falan filan ama ihtiyacım yok. Hayır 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 ihtiyacım yok. Hayır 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 almayacağım almayacağım almayacağım. <laughs> Linkini atsanıza. Favori araç eşyam gibi bir şey. Aa, kapıyı açınca Hello Kitty çıkıyor. Nereden çıkıyor ya o? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Yani bugüne kadar birçok arkadaşımın arabasının <laughs> kapısını açtım. Hiç böyle ışık falan görmemiştim ya. Bak, Mercedes'in amblemi falan varmış. İyi. Acaba bunlar çok premium arabalarda mı oluyor? Yani bu muhtemelen sonradan takılmış bir şey de premiumlarda kendiliğinden mi oluyor acaba? Ben de istiyorum bundan. Of, şöyle kapıyı açsak YouTube logosu falan çıksa. Psikopatlar için buz kalıbı. Nasıl bir buz kalıbı? Tamam, bunu sıkıyorsun. Çıkıyor olması lazım da şekli... Abi şekli gerçekten psikopat işi değil mi ya? Böyle bildiğiniz saçma sapan şekiller var yani. Buz kalıbı dediğin kare olur. Şöyle küp olur, bilmem ne olur. Bu gerçekten sıkıntılı. Yani hani buz varmış gibi değil, daha çok buzlar kırılmış gibi. Bu ne? Kağıt mı? Kart mı? Suyla bir alakası var herhalde. Ha, suya tutunca sünger mi? Nasıl ya? Allah vallahi sünger. Süngeri presleyince ama bunu satın almaya gerek yok yani.
Kart oluyormuş demek ki.
Bizim mutfakta beş yüz tane sünger var zaten. Şöyle presleyip bizim aklımızı karıştırmaya çalışıyorlar. Süngere ihtiyacımız yok. Klozette bu ne ya? Kocaman bir şey. Bu neye yarıyor? Acaba reset, reload and boom. Acaba bu şey mi? Tuvalet temizliği için mi? Adam oraya bir şey taktı. Ondan sonra bir ateşledi, şöyle bir şey oldu. Ha, açıcı, anladım, tamam, hatırladım bunu. Tuvaletiniz çok tıkandıysa bunu alıyorsunuz, böyle işte mermi gibi bir şey var herhalde, basınçlı hava yapıyor. Oradan püf diye açıyor. Ama ya boruyu tıkayan şey gitmezse ve oradaki basınçla boruyu patlatırsa? Manyetik şarj kablosu gibi bir şey herhalde. Üzerine mıknatıs koymuşlar. Siz onu bıraktığınız zaman böyle derli toplu duruyor da. Abi bak, hiç ellemeden benim şarj kablosunu aldım. Al. Zaten <laughs> benimki de öyle duruyor ki. Yani manyetik olmasına gerek yok. Yani bunu böyle bırakınca zaten kendi kendine böyle duruyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir sonraki videoya geçmeden önce çok önemli bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şuraya bakar mısınız, bu nedir?
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
İzleyip izleyip abone olmayan kullanıcılar yüzde altmış altı nokta bir.
Onlar da abone olsa şu an kaç abone oluyorduk? Neyin yüzde otuzu yedi yüz bin eder? yüzde otuzu yedi yüz binse yüzde altmışı bir nokta dört milyon. üçle çarp. Abi onlar da abone olsa şu an biz iki buçuk milyon abone falandık.
Allah Allah.
Onlara küstüm ben ya. Vallahi moralim bozuldu, küseceğim şimdi ya. Lütfen abone olun. Çünkü abone olmak bedava. Yatağın üstüne niye çadır atıyoruz acaba? Sinekler ısırmasın gibi bir şey mi? Ya da kampa falan gidemiyoruz. Kamp konseptini eve uyarlayalım gibi bir şey mi? Çok saçma çünkü ya. Bunun böyle sineklik olanları falan mantıklı da bu bildiğin yatağın üstüne çadır kuruyor. Sizce amacı ne bunun? Cup Organizers. Galiba bardakları organize ediyormuş. Evet, bu organize edilmemiş hali. Ha, yeriniz yoksa bardakları üst üste koyabiliyorsunuz. Ya mantıksız. <laughs> Bana hiç mantıklı gelmedi ya abi. O bardakları atarım daha iyi yani.
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya?
Ayrıca da oraya sığardı o bardaklar, şov yapmışsınız. Dünyanın en iyi televizyon kumandası, arkasını çeviriyorsunuz, klavye var. Abi bir kumandada klavye olması ne demek biliyor musunuz? Ben televizyonu açıyorum, YouTube'a giriyorum, ondan sonra teker teker harflere götürüyorum böyle işte W, X falan bilmem ne. Bir kanal ismi yazmam kırk beş dakika sürüyor. Şundanımız olsa ne güzel, oraya yazarız ya mis gibi. Bunun linkini isteyeceğim de bu bizim televizyona uymaz ki. Hepimizin kesinlikle ihtiyacının olduğu yatağı sonunda birileri dizayn etmiş, teşekkürler. Abi yan yatmayı ben seviyorum ama yan yattığım zaman altta kalan kolum uyuşuyor. Yani sabah kalkıyorum, bu kol çalışmıyor. Böyle bunu kesinlikle çalıştıramıyorsunuz. Hatta gece falan uyanıyorum böyle elim uyuşmuş, on dakika uyuyamıyorum falan. Mis gibi ya, oh oraya sokuyorsun kolunu, yan yan yatıyorsun. Floating candle, uçan mum mu? Nasıl ya? Abi Halloween için galiba bu satılıyor, uçan mumlar. Yalnız şu ortamın korkunçluğuna bakar mısınız? Nasıl uçuyor bunlar? Herhalde bu gerçek mum değil, öyle şey ışık. Onu iple bağlıyorsunuz, ha anladım. Çok iyiymiş. Bununla var ya bir ambiyans yapılır. Hatta bununla ben arka plan yaparım ya. Bunun linkini lütfen bulabilen bana atsın. İleride kendi evime taşındığım zaman böyle bir arka plan yaparım net. Işığı kesen stickerlar. Ne alaka? Ha, o televizyonda falan böyle saçma sapan ışıklar olur ya, onun için satıyorlarmış. Anladım. E çok saçma. Al, onun yerine elektrik bandı var. O elektrik bandını da taksan zaten oradan ışık gelmez. Bana saçma geldi, bilmiyorum. Size mantıklı geldi mi? Ayrıca diyorsanız ki ya senin gösterdiğin sarı, bununkiler siyah. Hani o saçma bir görüntü olur.
Elektrik bandının siyahı da var.
Elektrikli tırnak kesme makinesi. Hmm, buna pek güvenebilir miyiz bilmiyorum. Yani evet, mantıkta güzel ama ne bileyim ya, etimi falan da kaparsa. Ben kendim kesince etimi kesmiyorum ama ya böyle bir elimi fazla götürürsem, etimi parçalarsam. Gözüm kapalı bundan satın alacağım video bittikten sonra. Çünkü her sabah benim buna ihtiyacım oluyor. Ben uyanamıyorum arkadaşım. Bakın sabah uyanıyorum, alarm çalıyor ya, gözüm kapalı bir şekilde alarmı susturuyorum. Ondan sonra susturduğumu da hatırlamıyorum. Yani uykuluyken alarmı susturuyorum, ondan sonra bir uyanıyorum saat geçmiş. Kesinlikle bana bundan lazım. Böyle alarm çalıyor, ondan sonra gidiyor, siz kalkıp onu kovalamak zorunda kalıyorsunuz. Eğer sen de benim gibi <laughs> Sen bunun linkini bul.
Eğer sen de benim gibi
İnsanlara çakmak sattığımı söyleyince düşündükleri, ha sen bunu satıyorsun. Bu çakmağı gördüm de ondan sonra fiyatı biraz garip geldi. <laughs> Yani bilmiyorum ama çok güzel çakmak. Yani şekilli, ejderhanın ağzından falan çıkıyor da yani dizaynı falan iyi. Blending yaparken ses çıkarıyor mu? Ha bunu bildim ya. Öyle içine koyuyorsunuz, taşınabilir blender gibi bir şey. Yani benim çok ihtiyacım olmaz ya. Böyle ne bileyim, dışarıda da blender yapmayayım yani. Ben böyle şeyleri genelde evde içerim. Zaten evde de bunun makinesi var. Yani ayrıca da arabamın içinde asla yapmam. Güzelim bembeyaz arabanın içinde sen bunu niye yapıyorsun ya? Ya oradan bir kırılsa bir şey olsa aksa oraya. TikTok bana aldırdı. Göster bakalım bize de aldırabilecek mi? Now playing. Şu an bu çalıyor diyor. Ha, ne bu? Oyun mu? Oyun mu seçeceksin acaba? Ha anladım. Plak setinin üstüne koyuyorsunuz onu. Hani bu çalıyor şu an gibi gösteriyor. Evde falan saçma olur ne bileyim. Zaten ben ne plak koyduğumu biliyorum. Ne çaldığımı ben bilirim. Ama bir kafede falan güzel konsept olur. İnsanlar şarkıyı duyar. Aa ne çalıyor ya falan der. Sonra gider bakar, ha bu çalıyormuş der. Random Amazon finds that just slap. Ne bu? Ha bunu böyle o kemerinize asıyorsunuz. Oradan hava üflüyor. Hem de güneş enerjisiyle çalışıyor. Anladım. Ya da şarj ediliyor. Bilmiyorum. Orayı sallamış da <laughs> olabilirim ama mantıklı ya. Kendi klimanızı yanınızda taşıyorsunuz. Hani o kadar da güçlü olmaz bir klima kadar ama bir esinti yaratır sonuçta. Bu iyiymiş ya. Bunun da linkini atın diyeceğim de zaten kış geliyor. Olsun, siz yine de atın. Kışın alırız ucuzdan, yazın kullanırız. Ben bu videoyu geçen Instagram'da gördüm. Hatta yüz bin kez falan gördüm ya. Bu bıçak reklamları çok garip oluyor. Garip garip şeyler kesiyorlar. Bak gitti oyuncağı kesti. Şimdi kemik kesecek. Tamam anladık, çok güçlü ama bu işte garip garip videolar çekerek bizim önümüze düşürtüyorlar bunu. Normalde böyle bıçağın o satırın keskin olduğunu anlatsa adam o kadar da dikkat çekmez. Ama böyle şeyler yapınca çok dikkat çekiyor. Koskoca kemiği kesti. Başka ne keseceksin abi? Ha, şişe zaten her türlü kesiliyor bu videolarda. Bizim içerideki bıçaklar ekmek kesemiyor. Artık kıyamadığından mı kesemiyor yoksa kesemediğinden mi kesemiyor anlamıyorum. Baksana tişört kesiyor ya. Ekmek keser gibi tişört kesiyor. Başka ne var? O ne ya? Et mi o? O eti zaten keser. Yani daha demin kemik kestiniz abi, ne olsun. Oh mis gibi bak, paramparça et. Bizim mutfağa da lazım da satır lazım değil bize. Buradan mutfak eşyası üreticilerine seslenmek istiyorum. Sayın üreticiler, ne olurdu şu tahta kaşıkları bilmem neleri, yani karıştırmaya yarayan şeyleri şunla beraber yapsaydınız ne olurdu? Abi çok mantıklı ya. Şunla beraber yapın yani, o yere değmesin. Yemeği karıştırıyoruz, ondan sonra tezgaha atıyoruz. Ah tezgah kirlendi. Ufacık bir demir parçası koyacaksın oraya ya. Umarım bu çağrımdan sonra koyarlar.
Tabii efendim.
Bu ne, televizyon mu? Ha masa. Ha ben bunu da Instagram'da gördüm bu arada. Instagram'da da çok aktifim. Gelip oradan beni takip edin. Abi bunu duvara koyuyorsunuz. İsterseniz de getirip yatağınıza doğru getiriyorsunuz. Yatak masası oluyor. Yani yatakta bilgisayara bakmayı, oyun oynamayı falan seviyorsanız bence kesinlikle bir tane alın. Sadece yatak için olsa saçma olur ama onu duvarda da kullanabiliyorsunuz. Bu ne? Abla arabayı mı çalacaksın? Ha, arabayı kaldıracaksın.
E niye kaldıracaksın arabayı? Çekici misin sen? Aa vallahi arabayı kaptı götürdü ya, ablaya bak. E tehlikeli ama bu. Yani kendi arabamız için falan mantıklı olur da ya gelip benim arabamı çalarlarsa böyle. beş dakikada kaldırır götürürler yani. Neyse biz iyiyi çağıralım, iyi olsun. İnşallah kimsenin arabası çalınmaz.
İnşallah kimsenin arabası çalınmaz.
Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. TikTok'ta görüp satın almak isteyeceğimiz şeylere baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız hemen aşağıda bulunan abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Oyun kanalım iki yüz elli bine doğru hızla ilerliyor. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.